Merhaba arkadaşlar, ben Hikmet Baysal, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fırında içli tavuk dolması yapacağım. İlk defa yapacağım bu yemeği. Nasıl olacağını hep birlikte göreceğiz. Hadi gelin şimdi malzemelerimize göz atalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bir bütün tavuk iki kilogram geliyor. iki su bardağı pirinç. Pilavımızı hazırlarken içine karıştıracağımız kuş üzümü, tuz, karabiber ve kimyon. Hadi şimdi pilavımızı ve iç harcımızı hazırlayalım. Pirincimizi derince bir kaba alıyoruz. iki pa iki su bardağı pirinç. Şöyle yayalım. Üstüne ılık bir su koyuyoruz. Şöyle üstünü kapatacak kadar. Bu biraz dinlenecek. Sonrasında pilavımızı yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımızı hazırlıyoruz. iki kaşık margarin koyacağız. Tereyağımız olmadığı için. Şöyle açalım. Yarım saat dinlendirdiğimiz ve yıkadığımız pirinçleri ilave ediyoruz. Yine yarım su bardağı kuş üzümü ekliyoruz. iki üç dakika böyle kavuracağız yine. Bir su bardağı sıcak su. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımızı pişirdik. İçine biraz karabiber, biraz da kimyon atacağım. Yani aslında tarçınlı yapmış baktığım tarif ama ben tarçın sevmediğim için kimyon atacağım. Şöyle pilava karabiberi ekliyorum. Bunu karıştıracağız.
Bu yeterli gelir herhalde. Kimyonu da ekliyorum. Şöyle hemen karıştıracağım. Çok ezmeden. Fırına vereceğiz. Fırını daha önceden yüz seksen beş dereceye ısıttık. Ee, yaklaşık bir altmış dakika bekleyecek. altmış dakika sonra üstüne sos süreceğiz. Ee, sonrasında da biraz daha tavuğumuz büyük olduğu için bir kırk dakika daha öyle pişireceğiz. Toplamda yüz dakikada e, pişmiş olacak. Belki daha az da olabilir. Duruma göre değişir. Ee, şimdi tavuğumuzu fırına verelim. Evet arkadaşlar, şimdi sosumuzu hazırlayacağız. Bir kaşık yoğurt, belki biraz daha fazla olabilir. Hadi bir buçuk olsun, bu çabuk olmuş. Bir tatlı kaşığı baharat almıştım. Karışık ee, et tavuk baharatıymış, mangal baharatıymış. Bundan bir tatlı kaşığı buna koyacağım. Şöyle karıştıracağım bunu. Evet arkadaşlar, şimdi tavuk çabuk pişti. Yarım saat geçti üstünden. Şimdi hazırladığımız sosu üstüne süreceğim. Şöyle tekrar karıştırayım. Şöyle üstüne gezdireceğim. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti. Şimdi pilavın üstüne yerleştirme zamanı. Şuradan şöyle takıp alıp alabilirsek. O yapışmış. Çok sıcak. Fırından yeni çıktı. Böyle. Şimdi aldığımız şeyleri de, patatesleri de etrafına şöyle koyacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu pişirdik. Pilavımızın üstüne koyduk. Şimdi biz bunu afiyetle yiyeceğiz. Siz de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.